Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom ve periyodik sistem konusunda periyodik cetveldeki değişimler bölümünü işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. İyonlaşma enerjisinin atom numarasına bağlı değişimini gösteren grafik aşağıdaki gibidir diye vermişiz. X, Y, Z, T, K, L, M, N elementleri aynı periyottadır. Bakınız, şurada gösterdiğimiz P elementi bir önceki periyodun soygazıdır. X, Y, Z, T, K, L, M, N aynı periyottadır. Q elementi de arkadaşlar bir sonraki periyodun bir A grubu elementidir deriz. Burada şunlara dikkat edeceğiz. Büyük düşüşler yani P ve N elementleri büyük tepe olduğu için soygazdır. Küçük tepeler Y ve K elementleri de iki A grubuyla beş A grubudur deriz arkadaşlar. Örnek vermişiz. Bakın X, Y, Z, T, K diye iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiğine göre bir, iki, üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demişiz. Bakınız Y bir tepedir. Y ihtimal ki şöyle yazalım. X, Y, Z, T, K diye belirtelim. Y küçük tepe olduğu için ya iki A'dır ya da beş A grubudur arkadaşlar. Eğer iki A olursa X bir A'ya gelir. Ardından Z üç A, T dört A, K da beş A olur. Y eğer ki beş A'daysa X dört A, Z altı A, T yedi A, K da sekiz A grubuna denk gelir. bir. X alkali metaldir. Olabilir. dört A ise olmayabilir. O zaman kesin değildir. Soru işareti. Y iki A grubundadır. Olabilir. Belki de beş A olur. O zaman kesin değildir. K'nın çapı en küçüktür. Aynı periyotta en sağdakinin çapı en küçük olacağı için kesin doğrudur. Yani cevabımız yalnız üç olur arkadaşlar. Birinci sorumuzdayız. Grafikte yer alan elementlerin grup numaralarını belirtiniz demişiz. Bakın K'nın büyük tepe olduğunu gördüyseniz, büyük düşüş olduğunu gördüyseniz K'ya hemen sekiz A grubu demelisiniz arkadaşlar. sekiz A'dan sonra gelen element tabii ki ne bir A olmalıdır. sekiz A'dan önce gelen yedi A grubundadır. Bir önceki altı A grubundadır. Bakınız Y küçük tepedir ve beş A grubuna denk gelir. Y'den bir önceki de X olan da dört A grubuna denk gelmektedir arkadaşlar. İkinci sorumuzdayız. Grafikte yer alan elementlerin atom numaraları ardışıktır demişiz. Grup numaralarını belirleyiniz. T büyük düşüş olduğundan dolayı sekiz A grubunda yer alır. Öyleyse L bir A grubunda, M iki A grubunda, N üç A grubunda, R ama Q dört A grubunda, R de beş A grubunda bulunur deriz arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzdayız. Aynı grupta yer alan elementlerden X'in iyonlaşma enerjisi e, Y'ninkinden büyüktür. Aynı periyotta yer alan elementlerden X'in iyonlaşma enerjisi Z'ninkinden büyüktür demişiz arkadaşlar. <coughs> Bakınız, aynı grupta yer alıyorsa X ile Y, X'in iyonlaşma enerjisi büyükse Y'den X yukarıda, Y de aşağıda olmalıdır. Aynı periyotta yer alıyorsa X ile Z, bakın aynı periyotsa Z'ye hem sağdan hem de soldan yer açıyorum. X'in iyonlaşma enerjisi Z'den büyükse Z burada da olabilir. İhtimaldir Z burada da olabilir. Çünkü iki A ile üç A'nın ya da beş A ile altı A'nın yer değiştirme ihtimalinden dolayı. Yani durumu bir şu şekilde incelemeniz gerekmektedir. Bir de arkadaşlar şu şekilde incelemeniz gerekmektedir. İlk duruma bakarsak Y, X, Z şeklinde olur sıralama. İkinci duruma bakarsak Y, Z, X şeklinde olur atom numaraları sıralaması arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuzdayız. Atom numaraları ardışık olan elementlerin yer aldığı yukarıdaki grafikte bir, iki, üç elementlerinin son katmanındaki elektron sayılarını belirtiniz. Bakın şu tepe, işaret koyduğumuz tepe sekiz A'dır. Ardından gelen tabii ki ne bir A grubu olacaktır. Yani üçüncünün son katmandaki elektron sayısı, değerlik elektron sayısı birdir arkadaşlar. sekiz A'dan önceki yedi, altı, öyleyse iki dediğimiz yer beş A grubuna denk gelir ve kat, en son katmanda beş elektron bulunur. beşten sonra bir önceki dört, üç, iki gelecektir. Yani birinci elementimiz de bir nolu elementimiz de iki A grubunda bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.